Günaydınlar herkese, merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu mutfağımda bir çorba yapacağım. Yeşil mercimek çorbası var. Çorba malzemelerini teker teker <laughs> yemeğimi yapırken sayacağım hepsini teker teker. Öncelikle bir kaşık tereyağım var. Tereyağımı kabımın içine alıyorum. Ve sıvı yağımı, yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu da kuruyorum üzerine. Ve ocağımın altını yakıyorum. Ve büyük bir büyük soğanım var. Böyle baş soğanı ince ince doğradım kendisini. Öncelikle soğanımı kavuruyorum. Bir baş soğan. Kış aylarında yeşil mercimeğin faydası çok. Tam bir baş sarımsak ettim. Soğanı az ettim, sarımsağı çok ettim. Sarımsaklı daha lezzetli oluyor. Ve yarım yarım bir tam büyük tabağının kıymam var, yağlı. Yarım kilo olmaz. Çok da yağlı değil. Ve iki kaşık salça var. İki kaşık salçamı da kuruyorum üzerine. Tam bir baş sarımsak, on diş sarımsak saydım. Tam on diş sarımsağım var. Hep birlikte aromasını versin. Sarımsağı da birlikte onun için kurdum.
Bir kaşık unum var, bir kaşık mısır unu var. Bir kaşık. Ve kapağını örtüyorum. Bu arada bir on dakika bu arada pişmesi lazım. Ondan sonra ev, ev, evki malzemelerini kuracağım. Yeşil mercimeğini, baharatlarını, pirincini. Bir on dakika sonra görüşürüz. Merhaba, bir daha görüştük. Tam on dakika sonra tam kıvamında buharlandı. Buharıyla biraz birlikte birlikte daha güzel oluyor. Aromasını verdi, kıyması, soğanı, her şeyi bir bir içine aromayı verdi. Ve patatesini koyuyorum. Bir baş boy patateslerden doğradım içine. Ve baharatlarını atıyorum. Bir, bir buçuk kaşık tuz var. Kırmızı pul biber var, nane, karabiber var. Bunların hepsini birlikte atıyorum. Ve pirincim var, bir avuç pirinç var. Ve yeşil mercimekim var, onu da kuruyorum. Üç büyük bardağına yeşil mercimetimi haşladım. Ve biraz kavurmam lazım hepsini birlikte. Ve kaynar suyunu döküyorum üzerine. Tam yeterli suyu. Tam kıvamında.
Ve kalkacak zamanı bir maydanoz atacağım içine. Kapağını kapatacağım piştikten sonra. Ve kapağını örtüyorum. Bir on dakika sonra pişti, pişti mi görüşürüz, görüşürüz. Çok güzel kıvamını aldı. Ve bol dereotu maydanoz karışımını ve üzerine töküyorum kaşığına. Derin dondurucuya doğruya kuruyorum. Yemek zamanı yapan da içine katıyorum. Daha güzel oluyor. Hemen hemen hazır. Tam hasta çorbası. Çok çok güzel kendisi. Yeşil mercimek zatı faydalı. Ve yeterli bu kadar. Yemeğim oldu. Çok güzel kıvamını aldı. Çok lezzetli bir yemek oldu. Ve altını kapatıyorum. Servis tabağında görüşürüz. Servis tabağını aldım. Herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Haydi görüşürüz.